Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün portakallı revani tatlısı yaptım. Şerbeti için 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika sonra ocaktan alalım. Ve içerisine birkaç damla limon damlatalım arkadaşlar. Revani tatlımız için 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, köpük kıvam alana kadar çırpmaya devam edelim. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ekledikten sonra tekrar karıştırmaya devam edelim. Güzelce karıştırdıktan sonra karışımımıza 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un eleyerek ekleyelim. 1 adet vanilya, 1 adet kabartma tozu ekledikten sonra 1 adet de portakal rendesi karıştırmaya devam edelim. Borcamımızı yağlayarak karışımımızı borcamıza dökelim. Ben 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirdim. Siz de kontrollü bir pişirme yapın. Şerbetim kaynadı, ocaktan aldım arkadaşlar. Tatlım pişti. 5 dakika dinlendirdikten sonra 1 su bardağı portakal suyunu ilave ettim. Önce çatalla tatlımda delikleri açtım. Daha sonra soğumuş şerbetimi soğumuş tatlımın üzerine döktüm. Bir gün boyunca dinlendirme yapabilirsiniz. 3-4 saatte yeterli geliyor arkadaşlar. Tatlım servisi hazırdır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.